Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine bir keyifli tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün yine e, güzel bir ekipmanım olacak. E, yeşil bir e, ekipman olacak arkadaşlar. Bugün lideri e, kullanacağız arkadaşlar. Lider tıraş kremi. Polonya bir e, üretim arkadaşlar. Polonya markası. E, inanılmaz bir köpüğü, inanılmaz bir kayganlığı var. E, bizde Arko neyse e, bu lider markası da Polonya'da o arkadaşlar, ama e, kalite olarak lider e, önde. E, birazdan da göreceksiniz. E, köpüğü olsun, kayganlığı olsun, içeriğindeki yağlar olsun, e, gerçekten inanılmaz. Hele kokusu e, çok ayrı bir e, dünya diyeyim. E, yeşil, yeşil görüyorsunuz. Kokusu da öyle yeşil diyelim. E, mesela or-, ormanda gezdiğiniz zaman şöyle bir hafif bir koku alırsınız ya da tatlımsı bir e, koku e, gelir burnunuza. E, koku aynı arkadaşlar. Gerçekten ormanda e, gezdiğiniz vakit aldığınız o koku, hafif de bir tatlı bir e, kokusu var. E, tıraş olurken yani köpüğü e, yüzünüzde e, sürdüğünüz vakit e, keyif o an e, başlıyor. Onun için e, bunu yine bir ara kullandıydım. E, bir iki defa. E, yine sırası geldi. E, ben de bayağı özlemişim kokusunu. E, bugün lider e, tıraş kremini kullanacağız arkadaşlar. Tabii ki liderin e, tıraş kremi var. Ona göre de aftershave'i de var arkadaşlar. E, kokusu tıraş kremi gibi mükemmel bir koku var. E, bayılıyorum bu kokuya. Onun için arkadaşlar e, Türkiye'de e, bulunamadığı için e, e, bundan böyle iki üç tane söyleyeyim, yani üç tane e, lider aftershave, üç tane böyle tıraş e, kremi söyleyip e, yine böyle bir çekiliş e, çekiliş e, gibi bir e, yarışma diyelim. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. E, bakalım siz de tabii ki yorumlara e, nasıl bir e, çekiliş e, yapabileceğimi ya da yapabilir, nasıl bir çekiliş e, yapabilirim diye e, yorumların altına yazabilirsiniz. Ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir ekipmanı, böyle bir ekipmanı şöyle bu şekilde e, yeni başlayan, klasik tıraşa yeni başlayan genç kardeşime öyle e, çekiliş yapmadan <clears throat> böyle yorumların altında e, Yazan kardeşlerime, e, onların arasında yeni başlayan, e, klasik tıraşa yeni başlayan e, kardeşlerime böyle e, alanına seçip böyle çekiliş yapmadan kim ne kadar fazla yazarsa, kim ne kadar e, beğeni e, butonuna yüklenirse onların arasından seçip böyle biri bir ekipmanı böyle e, kendilerine hediye etmek istiyorum. İkisini de e, çekiliş e, niyetine böyle sizlere de bu markayı, LİDER markasını da e, tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Onun için yorumlara yazın. E, sadece bu videonun altına, öteki videolara da yazabilirsiniz gelecek videolarda. E, bir dahaki videoda yeni bir tıraş aleti e, gelecek arkadaşlar. E, fazla açıklama şimdi şey yapmayayım. E, ilk defa kullanacağım bir alet. Onun için e, bir dahaki videoyu e, bekleyin. Dediğim gibi LİDER olacak arkadaşlar. E, tıraş aleti Parker doksan bir R olacak arkadaşlar. Jileti içerine yerleştirdim. Jilette e, hepimizin yakından tanıdığı ve inandığım, severek kullandığı Astra Yeşil arkadaşlar. E, Türkiye'den e, yüzlük paketini almıştım. E, ve öğrendiğim kadarı berberlerin kullandığı bir e, jilet arkadaşlar. Bu tabi bunlar kırıyor. Usturada kullanıyorlar. E, bu Astra Yeşil yoğunlukta kullanıyorlarmış. Tıraş fırçası olarak e, Simpson'ın e, sentetik Trafalgar biri kullanacağız arkadaşlar. T bir kullanacağız. Gerçekten e, çok keyif aldığım bir e, tıraş fırçası. Kalite arkadaşlar. Zaten e, arkasında da yazılıyor handmade diye, yani elde e, üretiliyor, elde yapılıyor. Öyle e, fabrikasyon değil. Çok kaliteli bir e, fırça. Zaten Simpson'ın bütün fırçaları çok kaliteli arkadaşlar. Biliyorsunuz burada öyle. Şimdi e, Almanya'da e, porsuk kılı fırçaları böyle Badger dedikleri böyle iki yüz elli euroya, üç yüz euroya e, tıraş fırçaları var. E, gerçekten kalite arkadaşlar. Bugün de işte e, fırça olarak Trafalgar T biri kullanacağız. Evet arkadaşlar, gericilikten geldim, işten geldim, duşumu ettim. Şimdi tıraşımı olacağım. Ee, eğer dilde sürçme olursa ya da çok düşün konuştuğuma e, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, biraz yorgunluk, biraz uykusuzluk ama e, tıraşımı da olmak istiyorum. Temiz, keyifli bir tıraş olarak yaparak ve e, temiz şekilde uyumak arkadaşlar.
Şimdi pre-shave'imi yüzüme kullanıyorum, sürüyorum. Bu arada prep kullanıyorum arkadaşlar. İtalyanlar, İtalyan kremi. Ee, ve her yöne sürebilirsiniz. Yani sinek ısırığına, yanığa, bir allrounder yani. Post shave olarak kullanabilirsiniz. Tıraştan sonra kullanabilirsiniz. En çok satılan yerde de A B D'de arkadaşlar. Orada çok satılıyormuş bu. Tabii ki İtalya'da ama dış ülkede, e, Amerika'da yani A B D'de çok satılıyormuş. İnsanlar çok kullanıyormuş yani. Şimdi suyumu hazırlayacağım. Sıcak suyun akmasını bekliyorum. O aralar nedense biraz sürüyor gelmesi. Evet, geliyor. Suyumuzu hazırlıyoruz. Fırçamı da içine tutuyorum suyun. Sentetik arkadaşlar, fazla bekletmenize gerek yok. Doğal fırça gibi değil. Biliyorsunuz doğal fırça olduğu vakit, e, böyle on dakika beş dakika sıcak suyun içinde bekletiyoruz. Suyumu da hazırladım. Şimdi bu Klas e, tıraş kremine geçiyoruz arkadaşlar. Lider yeşil arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Kokusu da müthiş bir kokusu var. Gerçekten. Evet. Şimdi elimde var böyle, onu da fırçama sürüyorum. Ve köpürtüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye inşallah yine yazın izinde Türkiye'de olduğum vakit daha böyle kapsamlı çekilişler yapıp size bu ürünleri de kazandırmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki genç kardeşlerim için de böyle çekiliş yapmadan yani aralarından seçip birkaç böyle pakette onlara e, göndermek istiyorum.
İnsan böyle köpük yapmayı bırakmak istemiyor çünkü dediğim gibi kokusu çok güzel. Sanki ormanın içinde geziyormuşsunuz gibi bir kokusu var. Havalar yağmurlu. Dün buz gibiydi. Şimdi yağmura döndü. Almanya'nın tuhaf, e, havası birdenbire bir değişiyor. Soğuktan hafif ılığa geçiyor. Yani inanılmaz bir hava <laughs> şeyi var şu an. Evet. Şimdi Parker doksan bir R'mizle, e, tıraşımıza geçiyoruz. Ağır bir, e, tıraş aleti arkadaşlar. Dediğim gibi içerinde yağlar var. Besleyici yağlar var. Ona dikkat ediyorum arkadaşlar. Ürünleri de öyle kafama göre almıyorum arkadaşlar. Ee, izliyorum, bakıyorum başkalarından, daha eskilerden. Sonra, e, söylüyorum. Farkındaysanız videolarımda hiç, e, Wilkinson's Sword'un mavi, e, şeyini görmediniz, sabununu görmediniz. İlk başladığımda bile orada, e, bir soğuduydum o sabundan. Çünkü hassas bir cildim var. Onun için böyle elimden geldiğince kaliteli tıraş kremi, tıraş sabunu kullanmaya çalışıyorum. Çünkü insanın cildi önemli arkadaşlar. Hani bakımınızdan fazla kesmeyin. Evet. Birinci perdeyi olduk arkadaşlar. Su şu an bile, e, yeşilimsi, e, kremden dolayı, köpükten dolayı. Şu anda zaten, e, komple koku, o koku yaydı banyoyu. Şimdi yüzümü de yıkıyorum.
Ve yine köpürtmek için beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Bol bol beğeni. Bu arada Murat arkadaş Mühle Kompanyon diyordu. Onu da en kısa zamanda onun için çekeceğim yine. Şimdi ikinci perdeye geçiyoruz arkadaşlar. Şunu diyebilirim. Bir dahaki videomda tıraş aleti, tıraş aleti solo edge olacak. Tek bıçaklı tıraş aleti. İlk deneyimim olacak o öyle aletle.
Şunu söyleyebilirim. Parker değil arkadaşlar. Daha fazlasını da söylemeyeyim. Artık bir dahaki videoda görürsünüz. Tıraş bıçağı da aldım. Ee, tekli olanları, yani kırmamak için. Ee, yine birkaç marka var aklımda. Onlardan da söyleyeceğim. Evet. Sinek kaydı dediğimiz tıraş işte arkadaşlar. Ee, böyle keyifli oluyor işte. Ama dediğim gibi sırf alet değil, tıraş kremin, tıraş sabunu da kaliteli olacak. Hepsi birleşirse böyle keyifli bir tıraş olursunuz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, benim şeyim daha çok böyle tıraş kremi, tıraş sabunu, tıraş aletlerim var ama da onlara da işte hani böyle tıraş kremi, tıraş sabununa bir de aftershave'e daha çok e, önem gösteriyorum ben. Çünkü kokuyu çok seviyorum. Güzel kokuları. Şimdi yüzü, yüzümü soğuk suyla yıkıyorum. Ve her zaman gibi cildime şap taşı uyguluyorum. Omega'nın arkadaşlar. Şöyle. Böyle kapatıyoruz. Paketimizin içine yine yerleştiriyoruz. Ve şimdi yüzümde biraz e, tutuyorum arkadaşlar. O zamana kadar yine fırçamı temizliyorum. Köpükten kurtarıyorum. Güzel yine köpük kalmayacak şekilde yıkıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Simpson Trafalgar bir. Tıraş aletimizden jiletimizi de çıkarıyoruz. Siz de her zaman söylüyorum. E, tıraş aletinizde üşenmeyin. E, jileti çıkarın arkadaşlar. İçine bırakmanıza gerek yok. Zaten hijyenik de değil. Sonuçta yüzünüze sürüyorsunuz. Temiz kullanın. Koyduk. Şimdi yüzümü yine yıkıyorum arkadaşlar. Şap taşından kurtarıyorum. Güzel yine yıkayın. Ee, yüzünüzde kalmasın. Bu arada e, havlu söyledim arkadaşlar. E, Mühle'nin e, tıraş havlularını yüzde yüz pamuktan e, tıraş havluları özel tıraş için, tıraş sonrası ya da tıraş öncesi sıcak tavul yapmak için yüzünüze. E, okudum e, bayağı yorumlarını e, ve herkes memnun. Bunun için ben de böyle hem bir ekipmanım olsun. Mühle tam olarak bir ekipman. Evet. Şimdi geliyoruz yine tıraşın en güzel tarafına arkadaşlar. Lider e, Aftershave. Dediğim gibi kokusu e, sanki böyle ormanda geziyormuşsunuz gibi tatlımsı da bir kokusu var. Mükemmel. Aslında tam böyle Türk insanı için bir koku bu. Bize daha yakışır diye düşünüyorum. Kokusu. Hele ben Karadenizliyim. Bizi Karadenizlere daha çok gider. Evet. Yine göstereyim. Şişesi de çok şık. Ee, cam şişe arkadaşlar. Plastik değil. Güzel. Şimdi yüzümüze aftershave sürdük. Kremi de kullanacağız arkadaşlar. Çünkü alkollü. Yüzümde hissettim, bayağı alkol var içeriğinde.
Böyle. Koku, bir de koku, o liderin kokusu, bir de bu e, zeytinyağı özlü kremle Dala'nın, evet, dediğim gibi mükemmel uyum sağladı. Şu an zaten e, banyonun içi zaten böyle orman kokuyor, yeşil. Evet arkadaşlar. Güzel bir tıraştı. Benim için çok güzel oldu. Ee, sinek kaydı bir tıraş oldu. Ee, dediğim gibi kayganlığı birleştirirseniz çok iyi tıraş kremleriniz, tıraş sabunlarınız olursa, e, bol içeriği yağlı olan e, tıraş kremleriniz e, cildi tıraş anında bile e, besliyor. E, onun için e, böyle iyi tıraş kremleri kullanmaya ya da tıraş, tıraş sabunları kullanmaya bakın arkadaşlar. E, sonuçta cildinize sürüyorsunuz, tıraş oluyorsunuz. E, tahriş olmamak için, e, keyif almamak, almak için e, hem kokusundan hem tıraşından keyifli e, kremler kullanmaya bakın. Evet arkadaşlar, bir e, ReisTıraş videosunun da sonuna geldik. Bir dahaki e, videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.